Herkese selam arkadaşlar, ben Mücahit, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir Dogecoin yatırım sitesi göstereceğim arkadaşlar. Bir yatırım sitesi. Şu anda bu videoda yatırım ben yapmayacağım fakat birçok kişi yatırmış ve ödeme kanıtları var. Şu anda bir yerden bir bakiye bekliyorum. Geldiği zaman ben yatırımı, kendi yatırımımı yapacağım. Bu videoda sizlere sistemi tanıtacağım. Ee, arkadaşlar öncelikle e, kayıt olma sayfası bu şekilde. Size linkini vereceğim zaten, referans linkimi. Bu e-posta adresinizi, Doge adresinizi ve şifrenizi yazarak giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu kayıt gerçekleştiriyorsunuz. Kayıt gerçekleştirdikten sonra giriş yapıyoruz. Şimdi arayüzü ben size kısaca tanıtayım arkadaşlar. Bu dashboard kısmı burada e, arayüz arayüzün nasıl diyeyim size başlangıç sayfası olur ya, işte istatistikler, e, referanslarınızı, ne kadar kazandığınızı, ne kadar çektiğinizi vesaire gördüğünüz kısım burası. Upgrade plan buradan e, bir yatırım yapacağımız zaman buradan yatırıyoruz arkadaşlar. Withdraw para çekme bölümümüz. Affiliate bu e, şeyde referans sistemiydi. Top Leaders bu en çok yatıranlar bölümü. En çok ne kadar yatırıldığını size göstereyim. Siz de e, belki şey yaparsınız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. E, bir milyon iki yüz elli bin Doge yatıran bile var. Şu anda yedi milyar üç yüz yirmi altı milyon Doge yatırılmış. Ve bir milyar dört yüz elli üç milyon çekilmiş arkadaşlar. Toplamda on sekiz bin kullanıcı var sitede. Ee, <clears throat> yani yatırabilirsiniz güvenlikle. Minimum yatırılan e, bin Doge. Onu söyleyeyim. Upgrade plan diyelim buradan. Burada bakın şimdi. Ee, bin Doge'luk bir başlangıç şey var burada. yüzde yirmi bir kar veriyor. Yani ne mesela diyelim ben e, bin Doge yatırdım ya. bin Doge'u e, yüzde yirmisini karlı bir şekilde alıyorum galiba da. Toplam kazanç bin beş yüz diyor. Yani yüzde yirmisi nasıl binin beş yüz yapıyor onu da anlamadım. Fakat burada ne diyorsa o arkadaşlar. bin Doge'a bir ayda bin beş yüz Doge alıyorsunuz. Yani bu daha da uzun süre gider arkadaşlar. Bana güvenirsiniz, kazanırsınız. Ben size söyleyeyim. Bu siteye ben yatıracağım. Şu anda bakiye bekliyorum bir yerden ama hala gelmedi. Ben de videoyu geciktirmek istemiyorum. Bugün saat dört gibi bir video daha gelecek. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir sürü plan var. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir sürü plan var. Fakat hepsinin kazanç oranı aynı değil. Yani bu plan alırsanız mesela altmış günde yüzde altmışlık bir kazanç yapıyorsunuz. Yani burada otuzda yirmi idi. Yani bundan iki tane alırsanız e, şöyle olacaksınız. otuz, yani otuz otuz altmış yapar arkadaşlar. İki katında yüzde yirmi yerine e, kırk kazanıyorsunuz. Yani bu daha karlı. Yani yüksek yatırımlar için. Yani yatırımınız ne kadar ufaksa karınız ona göre belirleniyor. Yani bunu göz, ön, göz önünde bulundurarak yatırımınızı yapın. Zaten burada söylüyor arkadaşlar. kırk beş günde toplam e, bu kadar elinize geçmiş olacak diye. E, yatırım yapma kısmında zaten şurada Buy for bin Doge yazıyor ya, buna basalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar. E, otuz days diyordu. Buna tıklayalım.
Lan burada satıldı yazıyor kocaman. Ee, yani bu paketi şu anda alamıyoruz. Bu ne, bu ne demek? bin doge'luk bir şu anda yatırım yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, beş bin doge'luk var şu anda yapabileceğimiz. Ve toplam altı bin altı yüz kazanılmış burada. Şimdi arkadaşlar bu alt, beş bin Doge kaç para? Önce bir ona bakayım. bir, iki, üç Doge kaç T L? üç yüz seksen lira. Tamam, ben bu paketi alabiliyorum. Ee, bu bakiyem bir gelirse ben size bunu yatırırken de video çekerim arkadaşlar. Ama onu yarın, yarın yükleyebilirim. Ee, otuz günde yüzde yirmi beş bin diyor. Make payment diyelim arkadaşlar. Burada bize şey verecek. Ee, cüzdan numarası verecek. yüzde doksan. Ee, yani beş bin Doge'u isterseniz farklı coinlerle de seçebiliyor musunuz? Doge'u seçelim. Ee, burada isminizi falan yazıyorsunuz. Bekleyin, hemen dolduralım. Mücahit Sendinç. Bu arada, e, bana ulaşmak için arkadaşlar Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Oradan birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Sormak istediğiniz soru vesaire varsa. Ee, alışveriş tamamla diyoruz. Evet, şimdi burada nasıl yatırıyoruz onu da göstereyim şimdi. Burada beş binlik buraya yatırın diyor ya. Bu beş bini yatırmazsanız, yani dört bin beş yüz yatırdın diyelim. Ee, sıkıntı çıkabilir. Yani bu diğer siteler gibi değil. Burada bir paketlerin belli bir fiyatı var. Ee, burada arkadaşlar, e, bir adres var gördünüz. Bu adresi kopyalıyoruz buradan. Ee, buraya Doge adresimize geliyoruz. Buradan Do-, Doge'a tıklayıp Doge çek diyoruz. Alıcı adresini bunu yapıştırıyoruz. Sonra buradan artıya basaraktan hesabınızdaki Doge'u seçebilirsiniz. Ben de <laughs> oldukça fazla var şu anda. Açıklama hiçbir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Dogecoin çek diyerekten, e, üç buçuk saatlik bir süresi oluyor zaten bunun. üç buçuk saat içerisinde hesabınıza geliyor. E, yani bu üç buçuk saat içerisinde değil de aslında yarım saat sürmez bile. Bu üç buçuk saat bunun arkadaşlar zaman aşımına uğrama süresi. Ve bu şekilde yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen gelmezse şey yapmayın çünkü, e, yani saniyelik bir olay değil. Bu kripto paraların siteden siteye geçmesi bir yarım saate yakın bir sürüyor. Haberiniz olsun. Bu da bilginiz olsun. Ee, bir de şey söyleyeceğim. Ee, ben bu üç dört ay önce falan demiştim ki Bitcoin yüz bini geçecek. Bitcoin'e yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Adım gibi de eminim vesaire diyordum. <laughs> Bitcoin üç yüz bin ya üç yüz bin Bitcoin. üç yüz bin, üç yüz dört bin altı yüz doksan sekiz T L olmuş. Yani köşeyi dönmüşsünüzdür büyük ihtimal beni dinleyenler. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.